Herkese merhabalar. Bugün üç ayların başlangıcı olan Recep ayının ilk günü ve Regaip Kandili. Öncelikle tüm İslam aleminin Regaip Kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Korona günlerinde kurtulmamız için bol bol dua edin. Biz de günümüze uygun olarak güzel bir kandil simidi tarifi var. Biz yıllardır yaparız. Onu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Çok keyifli oluyor. Herkes de evinde çok rahat yapabilir. Malzeme listesini vereyim isterseniz. Normalde buğday unuyla da yapılır. Ben üç yüz gram siyez unu kullanacağım. yedi yüz gram normal buğday unum var. beş yüz gram margarin ve tereyağı karışımım var. Bunlar iki yüz ellişer gram. Full tereyağından da yapabilirsiniz ama o kıyır kıyır olma şeyini daha iyi sağlıyor. Yani margarin mutlaka kullanıyorum ben. beş yüz gram. Burada otuz gram mahlep var. Mahlep bu pastanelere, yani özellikle imalatı olan pastanelere girdiğiniz zaman o bir pastane kokusu vardır ya, işte onu yapan bu ve o gevrek olmasını sağlayan mahleptir. Çok da keyifli bir ürün. beş gram kadar tarçın kullanacağız. yirmi gram yaş mayam var. yetmiş gram toz şeker, otuz gram tuzumuz var. üç yumurtamız var. yüz mililitre de su kullanacağım. Hamurun içeriği bu kadar. Daha sonra bir litre suya yine yüz mililitre benim Giresun dut pekmezim var. Bunu sulandıracağız. Yaptığımız simitleri pekmezli suya bandırıp daha sonra bir kilo susamım var. Susama bulayacağız. Daha sonra fırına atacağım. Takribi bir on on beş dakika, on beş on altı dakikada falan pişiyor. iki yüz yirmi beş iki yüz otuz derecelerde ısınmış fırına veriyoruz. Biraz da görsellik e, gerekiyor bunda. Yani takip etmeniz lazım. Hani her fırına göre de değişir. Hamurun o günkü yoğunluğuna göre bile değişiyor. E, dilerseniz yapım aşamasına geçeyim. E, detaylı olarak hepsini anlatacağım zaten. Evet, yapım aşamasına geçelim isterseniz. Derince bir e, kabınız olmalı. Öncelikle yedi yüz gram olan buğday ununu koyuyorum. üç yüz gram siyez unumu da koydum. Bunları şöyle bir harmanlayın elinizle. Şöyle bir ortaya şeyimizi açalım. Yaş mayamı ortasına koyuyorum. Eşit dağılsın diye.
Mahlebimizi güzelce atalım. Tarçınımı veriyorum. Zaten o kadar güzel kokuyor ki. yetmiş gram dediğim gibi toz şekerimi de verdim. Bunu bu arada hamur makineleri var. Onlarda da yapılabilir. Orada yapacaksanız, şimdi orada bir fark var. Burada e, suyu direkt veriyoruz. Yağımızı da atalım. Bu da oda sıcaklığında böyle yumuşak olması gerekiyor. Direkt dolaptan çıkarsa iyi şey sonuç vermeyebilir. Yumurtamızı da verelim. Dediğim gibi makinede yoğuracaksınız. Bunları karıştırmaya başladıktan sonra suyu ilave edin. Ama elde benim gibi yoğuracaksanız suyu önden vermeniz şart. Şimdi bundan sonra hamur böyle homojen bir kıvama gelene kadar yoğuracağım. İsterseniz ben bunu yoğurayım. Hamurum tam kıvamına geldiği zaman tekrar görüşelim. Arkadaşlar bir on dakikadır yoğuruyorum. Hamurum tam kıvamına gelmeye başladı. Şimdi biraz mermer tezgahı alacağım. Burada biraz daha güzel yoğurabileceğim bunu. Kabın içinde çok iyi yapamadım. Yani kıvam bu şekilde olacak. Bunu ben şimdi yirmi yirmi beş dakika dinlenmeye bırakacağım. Streçle saracağım hamurumu. Oda sıcaklığında dolaba da koymayacağım. Yaş mayanın çalışmasını bekleyeceğim. Daha sonra şekil verirken tekrardan görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Takribi bir on beş dakikadır hamurum dinleniyor. beş on dakika daha bekleyeceğim. O ara e, ben simitlerimizi batıracağımız pekmezli suyu yapıyorum. bir litre oda sıcaklığında gelmiş normal ılık suyum var. yüz mililitre kadar da dut pekmezim var. Böyle bir çırpıcı yardımıyla suya karıştırıyoruz. Hatta şöyle şey yapayım, dibi ziyan olmasın. Bu şekilde karıştırıp hazır hale getiriyoruz. Ondan sonra simitlerimizi takribi otuz gram gelecek şekilde yapıp yuvarlayıp simit haline getireceğiz. Bu bulamaca batırıyoruz. Ondan sonra da susamda gezdirip fırın tepsisine dizeceğiz. Aşama aşama tekrar görüşürüz. Onları da göstereceğim. Evet arkadaşlar, simitlerimizi yapmaya başladık. Ben bezelerimi kırk grama kadar ayarlıyorum. kırk gram da tam böyle elime yatkın geldi. Bizim eller biraz büyük olabilir gerçi. Böyle alıyorsunuz. Şöyle çevirin.
Şöyle veriyorsunuz. Bu. Yani hiçbir esprisi yok. Çok da zor bir şey değil. Ee, herkes yapar. Ben yapıyorsam siz de yaparsınız. Hatta şeyde el bile alışıyor. Direkt atıyorum, kırk gram geliyor. Yani bu biraz tabii ki ustalık işi. Biz pastaneci değiliz ama neticede atomu da parçalamıyoruz. Yaparız yani her türlü. Şöyle tersten alıyorsunuz dört parmak. Altta birleştiriyorsunuz. Böyle tak çıkıyor zaten. Bu. Evet dostlar. Böyle pekmeze batırıyorum simitlerimi. Sonra böyle susam şeyini alıyorum. Ben bir çöp şişten faydalandım. Yani farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Süzgeç gibi şeylerle de olabilir. Şu şekilde al sola her yeri gelecek şekilde batırıyorsunuz. Çok da tutmaya gerek yok. Şöyle susamı alalım. Her tarafına gelecek şekilde susamlıyorsunuz. Şöyle. Böyle tepsinize bırakın. Bu. Konu özetle bu. Bunu kendiniz farklı şekillerle de ustalaştırabilirsiniz. Ben böyle bir yöntem buldum. Şöyle ortasından da geçiriyorum. Ters çeviriyorum. Tekrar şöyle yapıyorum. İçine, her yerine güzelce yemesi için. Şöyle de tepsime bırakınca şöyle biraz şekillendiririm. Bu şekilde susamlamaya devam ediyorum. Çok da kolay oluyor. Evet. Özetle tek tek de yaparsak şu konu daha da pekiştirmek amacıyla şu şekilde çok el değmesini istiyorum. Tersini çevirdiniz. Gene o şekilde. Yani şeyde de böyle fazlalığını alabilirsiniz. Yani elde değebilir. Daha, daha az susam dökülür. Yani dediğim gibi biz bu işin profesyoneli değiliz. Ama evinizde içeriğini bildiğiniz misler gibi kokan harika bir kandil simidi yapabilir misiniz? Evet, yaparsınız. Niye yapamıyorsunuz ki? Budur. Evet arkadaşlar, e, simitlerimizi hazırladık. Şöyle bir görsel oldu. Dediğim gibi kırkar gram ayarladım. kırk bir olan oldu. E, şimdi daha önceden ısıttım. iki yüz yirmi derecede ısıttım alt üst fırınıma. E, hemen verelim orta bölümünü. Ve benim bir zamanlayıcım var. Onu çalıştırıyorum. Ne zaman aldığımı size e, takriben söyleyeceğim. Ben on beş dakika falan planlıyorum. Ama e, göreceğiz. Biz diğerlerini yapmaya devam ediyoruz. Tekrar finalde görüşürüz. Yandan.
Hı hı. Evet. Pekmezden susamlama bölümümüzü alalım. Bu aşamadan sonra ilk tepsim fırında. Yani ilk başta söylemeyi unutmuşum. Takribi bir on dakikada bu fırın tepsisinde dinlense çok daha keyifli olur. Böyle dörtlü dörtlü kandil simitlerimi koyuyorum. Diğer kandil simitlerimi vereli bir yedi sekiz dakika oldu. Takribi bir on dakika daha pişecek. Zaten o aşamada da bunlar burada dinlenmiş olur. Şimdi ben bu tepsiyi de komple döşüyorum. Evet dostlar, e, simitlerimizi alalım artık. yirmi dakika oldu. on beşte kontrol ettim. Biraz daha gevrek olsun istedim. Fırınımızı açıyoruz. Vay vay vay. Şöyle alalım hemen. Vallahi kokuyu çekemiyorum ama muhteşem olmuşlar ya. Hemen diğer fırın, e, tepsimizi de fırına verelim. Zaman kaybı olmasın. Bu arada acayip bereketli bir şey. Yani tepsiler bu on altılı, bunu on beş koymuşuz. Takribi dört tepsi falan çıkacak yani on altı çarpı dört. Evet arkadaşlar. Vay vay vay. Son tepsimi de alıyorum. Çok güzel olmuşlar. Şöyle getirelim. Fırınımı kapatıyorum hemen. Evet arkadaşlar, iki yüz yirmi iki yüz otuz derece fırında yirmi dakikada e, bu hale geliyor. Son görseli de e, bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
E, son tepsimi de aldım. Bir de tadım yapalım. Bakın son derece gevrek oldu. Bir tane şöyle vereyim. Çıtır çıtır ve kıyır kıyır gördüğünüz gibi. Bir tane müsaadenizle. Kıyır kıyır ve o kadar güzel kokuyor ki. Şimdiden herkesin Regaip Kandili mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden öperim. Küçüklerimin gözlerinden öperim. Tüm İslam aleminin kandili tekrardan mübarek olsun. Şimdi biraz konu komşuya dağıtma zamanı. Sağlıkla kalın. Koronaya dikkat. Beni takip etmeyi ve beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalıma da abone olun bu arada. Herkese iyi kandiller.